Minişler tiyatroda. İyi seyirler. Hadi gel kardeşim. Geldim geldim. Şu mısırın kokusundan seni takip edemedim. Tamam tamam gel. Mısır da çok güzel kokuyor gerçekten. Sorma ya. Aa. Sen ki. Ah. Heh, böyle dursun. Of, neyse. Hmm. Gel hadi kanka. Ya bir şey diyeceğim. Biz neden bu tiyatroya geldik? Ne bileyim, eğlenceli olur diye düşündüm. Sevmedim mi? Ya sevdim de ne bileyim, sıkıcı gibi. Hmm, sıkıldım şimdiden. Ya birazdan başlayacak. Hazır ol. Bayanlar ve baylar, tiyatromuza hoş geldiniz. Ben bu tiyatromuzda Pamuk Prenses, Prens, Yedi Cüceler ve Cadı oynamaktadır. İyi seyirler dileriz. Of, canım da çok sıkılıyor. Of, ne yapsam ki acaba? Biz tam yedi cüceler, on dört kollu. Biz tam yedi cüceler, on dört kollu bir biriz. Pamuk Prenses, Pamuk Prenses, bak sana meyve tabağı getirdik. Aa, teşekkür ederim. Acıkmıştım doğrusu. Ops. Oh. Teşekkür ederim. Tabağa götürebilirsiniz. Çok naziksiniz. Rica ederiz. Biz tam yedi cüceler, on dört kollu bir bir. Bay bay. Seni özleyeceğiz. Biz tam yedi cüceler. <laughs> Pamuk Prenses, sana elma getirdim. Hadi hadi. Tamam. Hmm. Bu elmanın tadı bir değişik. Neyse.
Ah, ne oldu acaba? <laughs> Neyse ben gideyim. Olamaz, ne olacak acaba? Pamuk Prenses. Pamuk Prenses. Koşun, Pamuk Prenses'e bir şey olmuş. Geldik geldik, ne oldu? Pamuk Prenses'e bakın, bayılmış. Olamaz, onun tek prensin öpücüğü uyandırabilir. Durun ben masaya getireyim. Bir an önce bir prensin gelmesi lazım. Ve prens gelir. Pamuk Prenses, Pamuk Prenses, seni her yerde aradım. Sana sevginin öpücüğünü vereceğim. Vay canına, prens bulduk, yaşasın. Hmm. Prensim. Hadi gel, sana evde ilaç vereyim, kendine gelirsin. Peki. Bay bay yedi cüceler. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar hadi gece olmaya başladı. Biz de odun toplayak. Tamam. İyi. Evet, tiyatromuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi seviyoruz canlarımız.